Partili Cumhurbaşkanı ile tanıştı Türkiye. Bu ne demek ve tarafsızlık ilkesi açısından bize ne veriler sunuyor?
Bu ciddi bir demokrasi katliamıdır. Çünkü demokrasilerde e, güçler ayrılığı esastır. Yasama, yürütme ve yargı birbirlerini dengelerler ve denetlerler. Yürütme dediğimiz hükümetlerdir, başbakanlar, bakanlar kuruludur. Mevcut anayasada ve mevcut başkanlık sistemi adı altındaki yapıda ise yasama, yürütme ve yargı tek kişinin kontrolünde ve o tek kişi partili. Yani siz artık hükümeti değil, devleti partili yapıyorsunuz. Halbuki devletin başkanı partisiz olur, herkese eşit mesafede olur. Mevcut sistemde partili. Şu anda bu sisteme karşı çalıştığını söyleyen, örneğin Altılı Masa dahi kendileri partili adayları ortaya çıkartıyorlar. Eğer partisizlikte samimi olsalardı partili aday çıkartmazlardı.